Kooperatifimiz yaklaşık sekiz ay öncesinde sekiz kadınla birlikte bir araya gelerek kooperatifimizi kurduk. Kocasinan Belediyesi'nin bize tahsis etmiş olduğu alanda yirmi dönümlük arazide fasulyemiz, domatesimiz, salata, sebze ağırlıklı ürünlerimizi yetiştiriyoruz. Biz buraları ekerken hanımlar olarak hem hayallerimizi ektik, onların da yeşermesini gördükçe bizler mutlu oluyoruz. Bunlar da bizim için hedefimizi büyütmemize yardımcı oluyor, destek oluyor. Bu konuda öncelikle tabii ki Gökmen Çiçek Valimiz kadın kooperatiflerini çok fazla destekliyor. Akabinde de Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Çolak Bayraktar yardımlarını ve desteklerini bizden hiç esirgemedi. Bu yirmi dönümlük alanda bir artı bir olarak bungalov evlerimizi de bizlerin hizmetine sundu. Kadın üretimini, kadın emeğini destekleyen bir belediye başkanımızla yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki biz Kayseri'nin merkezinde tarım yapıyoruz. Ulaşabildiğimiz alanımız adres olarak şehir hastanesine giderken Bekir Yıldız Bulvarı üzerindeyiz. Buraya bekliyoruz Kayseri halkına. Doğal tarım olarak doğal iyi tarım kullanıyoruz. Fiyatlarımızı çok fazla yüksek tutmuyoruz. İnsanların ekonomik gücüne göre sınırlıyız. Alım güçlerine hitap edebilmekteyiz. Bizler sağlıklı gıdaya, doğayla uyumlu, doğayla dost tarım yapmak istiyoruz. Kesinlikle iyi tarım uygulamasını kullanıyoruz. Sağlıklı gıdayı düşünen, sağlıklı gıda üzerine tarımımızı yapıyoruz. Bizler Kocasinan Yediveren Kadın Kooperatifi olarak hedeflerimiz var. Hedeflerimizi büyütmek istiyoruz, büyümek istiyoruz, güçlenmek istiyoruz. Çünkü biz sekiz kadın üye ile birlikte beraber kararlar alıyoruz. Birlikte dayanışma içerisinde bu Yediveren Kadın Kooperatifini en büyük amacımız büyük yerlere getirmek. Bu amaçla da bizim projelerimiz var. Kahvaltı salonu projemiz vardı. Bunu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na projemizi sunduk. İnşallah en kısa zamanda da bunu onaylanacak. Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolak Bayraktar Beyefendi lavantaların işletmesini bize verdi. Şu anda biz de onların sıkımını yaptırdık. En kısa zamanda da hediyelik paketler halinde satışa da sunacağız inşallah. Bizler burada sekiz kadın, sekiz güçlü kadınlarla birlikte kooperatifimizi kurduk. Daha da büyütmek istiyoruz. Amacımız kadınların sosyal ve ekonomik anlamda kazanımlarını sağlamak. Bizlerin dediğimiz gibi hedeflerimiz arasında burasını daha büyük bir hale, daha güçlenerek ileriye götürmek adına buraya sera projemiz de var. Topraksız tarımda sera projesini de yapmak istiyoruz. Buranın Kayseri için daha cazibe merkezi haline getirmek istiyoruz. Biz istiyoruz ki aileler çocuklarıyla birlikte nezih bir ortamda gelsinler, toprakla, doğayla iç içe olsunlar istiyoruz. Onun için de Kayseri halkını bekliyoruz. Çıkın çıkın Kayseri Yediveren Kadın Kooperatifine gelin diyoruz.